Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Tekirdağ, hizmette en parlak yıllarını yaşıyor. üç yüz elli iki mahalle, on bir ilçede toplam altı bin üç yüz on üç kilometre karelik geniş bir alanda dokuz yüz altı bin nüfusa hizmet veren büyük şehir.
Tekirdağ olarak iki bin on dört yılında büyükşehir olduğumuz zaman ben de Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğimde Tekirdağ'ın kalkınmasını ve gelişmesini beş vizyon üzerine hedeflemiştik. Bunlar sırasıyla tarım ve hayvancılık vizyonu, sanayi vizyonu, lojistik vizyonu, üniversite vizyonu ve turizm vizyonu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak vizyonumuz güçlü sanayisi, tarım ve hayvancılığı, lojistik yatırımları, turizmi, üniversitesi ile çevreye duyarlı, kentleşme çalışmalarını tamamlamış, mutlu ve yaşanabilir bir Tekirdağ yaratmaktır. Bu beş vizyon üzerine çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bunun sonunda Tekirdağ, özlenen Tekirdağ durumuna gelecektir.
Belediye Başkanı Kadir Albayrak ve ekibinin belirlediği beş temel vizyon üzerinden geliştirilmekte olan Tekirdağ, tarım ve hayvancılık, sanayi, üniversite, turizm ve lojistik alanlarında ülkemizin yükselen değerleri arasındaki yerini almaktadır.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak yapılanma çalışmalarına devam ederken ilk olarak Tekirdağ Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü TESKİ'yi kurduk. TESKİ'nin kurulmasıyla beraber Merkez Süleymanpaşa olmak üzere Malkara, Hayrabolu, Muratlı, Saray, Ergene ilçelerimizde altyapı çalışmalarına başladık. Merkez Süleymanpaşa'da altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra ve ileri biyolojik arıtma tesisleri devreye girmesini takiben artık tertemiz bir denize sahip olacağız. Zaten Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak ana hedeflerimizden bir tanesi de Sultanköy'den Şarköy'e kadar mavi bayrak alacağımız bir denizimizi bu hale getirmektir. Tüm ilçelerimizde kanalizasyon altyapısı ve arıtma tesislerimizi tamamlayarak halkımıza yaşanabilir bir Tekirdağ sunmayı hedefliyoruz.
TESKİ tek kanaldan oluşan yıpranmış ve eski altyapıyı yağmur suyu ve kanalizasyon altyapısı olarak yeniliyor. Yenilenen altyapıyla yağış suları doğrudan denize ulaşacak. Kanalizasyon altyapısıyla toplanan kanalizasyon suları arıtma tesisinde son teknolojiyle arıtılarak temiz su olarak denize verilecektir. Bu sayede Tekirdağ sahilleri kirlenmeyecek, mavi bayraklı sahillere kavuşacağız. iki bin on dört yılında yeni kurulan Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, halka daha iyi, daha çok hizmet verebilmek için her geçen gün araç filosunu zenginleştirmektedir. Yolu yapılmayan mahalle kalmayacak. Bu amaçla asfalt yapımı için tesis kurduk. Hedefimiz halkımızın ulaşım sorununu tamamen çözmek ve altyapısı düzgün yollar inşa etmektir. Göreve geldiğimiz günden bu yana toplam elli yedi bin metre yolun asfaltlamasını tamamladık.
Büyükşehir olduktan sonra ilk icraatlarımdan birisi de eğitime olan katkımızdır. on bir ilçeye on bir ilköğretim okulu yapmak bizim ana projemizdi.
Eğitime önem veren Büyükşehir Belediyesi olarak on bir ilçeye on bir okul hedefimizdir. Bu hedefimizin ilki, merkez ilçe olan Süleymanpaşa ilçesindeki okulumuzun inşaatı bitmek üzereyken, ikincisi olan Kapaklı'daki okulumuzunsa inşaatı hızla devam etmektedir. Süleymanpaşa ilçesi yüzde altmış iki, Kapaklı ilçesi yüzde on bir oranında tamamlandı. Ergene ve Muratlı'da yer teslimi yapıldı.
Elimizde tarımı desteklemek amacıyla seracılık, mevsimlik çiçek ve sebze fidesi dağıtımı, odun dışı orman ürünleri, elimizde arıcılığı geliştirmek için çiftçimize ücretsiz elli bin kovan dağıtacağız. Mera ıslah çalışmaları yaparak hayvancılığın gelişmesini amaçlıyoruz. Son yıllarda giderek azalan mandacılığı özellikle Saray ilçemizde yeniden canlandırmak ana amacımızdır. Çiftçilerimizin yüzde yetmiş hibe olmak üzere yüz üç adet manda dağıtımı yaptık. Sarıpolat ve Elmalı mahallelerimizde, köylerimizde köy ürünlerini satabilmeleri için köy pazarı kurduk. Bu amaçla köylülerimize ürünlerini sergileyebilecekleri pazar tezgahı ve şemsiyeleri dağıttık.
Ülkemizin tarım üretiminde önemli bir yer tutan ilimizde Büyükşehir Belediyesi olarak tarıma destek olmak da hedefimizden biridir. Bu amaçla hayvancılık için mera ıslah çalışmaları yapıyoruz.
Arıcılığı teşvik için arı kovanı dağıtımı, mandacılığı teşvik içinse manda dağıtımı yapmaktayız. Ayrıca yöresel köy ürünlerinin köylüler eliyle pazarlanması için Sarıpolat ve Elmalı mahallelerine köy pazarı kurduk.
Ulaşım Daire Başkanlığı olarak geliştirdiğimiz en önemli projemiz Pamukkale Üniversitesi ile yapmış olduğumuz toplu taşıma rehabilitasyon planıdır. Bu çalışmalar on ay yirmi gün sürmüş olup son aşamaya gelmiştir. Hedefimiz bütün o iki yüz elli yedi köy, yirmi üç belde ve ilin tamamında ulaşımı en iyi şekilde sağlayacak ve halkımızın rahat bir şekilde bir ilçeden bir ilçeye gidebileceği ve rahat bir yolculuk yapabileceği bir ulaşım sistemini oluşturmaktır.
Pamukkale Üniversitesi ile birlikte yürütülen çalışmalarda sona yaklaştık. Tekirdağ genelinde trafik sirkülasyonu ve toplu taşıma rehabilitasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. Vatandaşlarımıza daha kaliteli hizmet verebilmek ve vatandaşlarımızın bize daha kolay ulaşabilmesi için kısa adı TEKİM olan Tekirdağ İletişim Merkezi'ni kurduk.
İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı olarak başlatmış olduğumuz iki projemiz daha bulunmaktadır. Bunların adına Miras Atölyesi dedik ve Miras Atölyesi bir ve Miras Atölyesi iki olarak adlandırdık. Bu çalışmanın sonunda tarihi evlerimizi ve camilerimizi restore ediyoruz. Bunların bir kısmını turizm amaçlı kullanmayı ve açmayı hedefliyoruz.
Tarihi mirasımıza sahip çıkıyoruz. Bu amaçla kültür mirasımız olan tarihi evlerimizi ve camilerimizi restore ediyoruz. Mezarlıklarımızın bakımını yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın yürüyüş yapabileceği ve bisiklete binebileceği değişik sosyal donanımları da bulunan sahil projemizi bitirmek üzereyiz. İlimiz genelinde bulunan kırk iki vahşi çöp depolama sahasının iki bin on yedi yılına kadar kapatılmasını hedefliyoruz. Bu amaçla çevreye zarar vermeyecek şekilde düzenli çöp depolama tesisleri kurmaktayız. Doğal afetler kaderimiz olmayacak. Olası Marmara depremine hazırlık amacıyla deniz içine fay hareketlerini gözlemlemek için cihazlar yerleştirdik. Ayrıca İTÜ ve Kandilli Rasathanesi ile işbirliği yaparak binalarımıza ivme ölçerler yerleştirdik ve deprem önce işaretlerini izleme merkezi kurduk. İlimizdeki üretim faaliyetlerini tanıtmak amacıyla festivaller düzenlemekteyiz. Bu amaçla hem ürünlerimizi tanıtıyoruz hem de üreticilerin kaynaşmasına katkı sağlıyoruz.
İlimizdeki tüm spor kulüplerine destek oluyoruz ve olmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet ettiğimiz yer tüm Tekirdağ il, mahalle ve ilçelerini kapsamaktadır. Tekirdağ, Türkiye'nin nüfusuna göre en yüksek oranda göç alan ildir. Hizmet birimlerimizi tek çatı altında toplamak amacıyla yeni hizmet binamızın projesini hazırladık ve ihale aşamasına geldik.
Değerli Tekirdağlılar, otuz Mart iki bin on dörtte bana büyük bir güçle Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini verdiniz. Bu göreve layık olmaya çalışacağız. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalar ve bundan sonra yapacağımız çalışmalar size verdiğimiz seçim kitapçığında ne vaat ettiysek hepsi yerine gelecektir. Hedefimiz mutlu bir Tekirdağ, yaşanabilir bir Tekirdağ yaratmak. Biz bu göreve gelirken hiçbir beklenti içerisinde olmadan sadece ve sadece Tekirdağ halkımızı ve Tekirdağ'ımızı Türkiye'nin sayılı büyük şehirlerinden birisi haline getirmektir. Bu süre içerisinde yaptığımız bütün projeler ve bundan sonra yapacağımız bütün projeler ve geleceğe dönük yapacağımız tüm projeler halkımızın mutluluğu için olacaktır. Tekirdağ her şeyin en güzeline layıktır. Biz bu duygularla diyoruz ki bütün bu çalışmalarımızın sonunda kazanan ülkemiz olsun, kazanan Tekirdağ olsun, kazanan halkımız olsun, her şey Tekirdağlıların gönlünce ve gönlümüzce olsun.